Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi burada çift ana arılı bir kolonimiz vardı. İki tane ana arısı vardı. İki hafta önce geldiğimde iki tane anası vardı. Şu an kaç tane anası var? Bir bakalım. Görebilecek miyiz? Yoksa ana arıyı kestiler mi? Biri kanatlıydı, dışarıdan gelmişti büyük ihtimalle. Biri de benim zaten kanadı kesik ana arımdı. Şöyle göz gezdirelim. Sen ne geziyorsun burada ya? Kelebeğe bak. Güzel yere gelmiş. Ben de olsam orada dururdum. Evet, bakalım. Şurada biraz yavru durumu var. Bu petekte stok sorunu da var. Ana arıyı göremedim ama. Çıtalarda bakalım. Bu çıtada da ana arıyı göremedim ama yani size de göstereyim ki belki ben göremesem bile siz görürsünüz. Evet, bir tane küçük vardı ana arı. Evet, kanatsız burada arkadaşlar. Kanatsız olan benim ana arı burada. Ama diğeri nerede? Belki de diğerini kesti. Şöyle bir göz atalım. Var veya yok. Burada kemer var. Bir de polen koymuşlar biraz da. Açık sırlı bal var. Şu tarafta güzel polen var. Evet, o dışarıdan gelen ana arıyı kesmiş herhalde, büyük ihtimalle görükmüyor.
Evet. Göremedim arkadaşlar ben. Bir de duvara bakalım. Ne olur ne olmaz. Varsa var. Yoksa yok, zaten dışarıdan gelmişti. Etrafta o kadar arıcı var ki. Dışarıdan gelen. Belki bir varroa çıkan bir arıydı. Küçük bir oğul gibi geldi. Geldi girdi buraya, olabilir. Evet. Bizim ana arı küçüğün işini bitirmiş herhalde. Yok. Arı yok arkadaşlar. Küçük olan imha olmuş büyük ihtimalle. Belki de göremedim küçük diye. Dondurup arasam aslında beş on dakika arasam olur da zaman yok. Evet. Akşam oluyor. Hiç uğraşmayacağım. Kanatsız arı. Yani benim kraliçe duruyor arkadaşlar.